Selam oyun severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, yeni bir bölümle daha doğrusu karşınızdayım. Ancak öncelikle şöyle bir şeye gidelim, garajımıza bir gidelim. Bir ufak para kazandık bildiğiniz üzere. Şimdi hocam bunlardan para kalırsa birkaç bir şeyler yapmak istiyorum. 1000 diyor. Tamam. Şuraya gelelim. 750 diyor. Olur. Sonrasında lastik alacağız. Yapacak bir şey yok. Bunlar önemli. Vites var zaten. Şimdi koltuk derken şu iyiymiş hocam. Boyayı değiştireceğim. Şöyle yapalım. Yani bunlara para harcamak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Çünkü görmüyoruz ki. LED. Aynen. LED takılır hocam. Buna bir değişiklik yapabiliriz. Üf, bu güzelmiş. 500 de buraya gitti. Maşallah. Zaten bir şey kalmadı ki. 750, 250, 500. Yani evet. Paranın içinden geçtiğimiz anlar hocam. Aa, bir saniye. Bir saniye. Şu an oyunda saat kaç? 9. Dinlen. 8 saat dinlenelim. Saat 4:55. 2 saat daha dinlenelim. 6:55. Güzel. Hemen bir iş bakalım. Alıyorum hocam. Yakınmış da zaten.
Yani böyle bir işe ihtiyacımız var zaten. Hemen
I'm in a hurry. You'll get a big tip when we get to our destination quickly. Just don't kill us.
paramızı kazanalım. Tamam ablacığım, bendesin, bende kal. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hallediyoruz. Tabii canım yani olmazsa olmaz bunlar. Bak şimdi. Yani umarım Allah sizi Allah'tan araç çekildi yolumdan. Lan oğlum. Ya işi kaybedeceğim. Para kazanamayacağım. O olacak yani. Öf. Bunlar sıkıntılı işler çünkü. Ne verdin? Abi. Hoho. Çok güzel bahşiş verdi be. Ablam. Şimdi bunları da hemen açalım yeniden. Hemen bir iş daha bakıyoruz. 300 diyor. 855 diyor. Hocam ters şerit falan dinlemem. Şuradan dalacağım. Zaten öyle dolaşamayacağım şu an. Ne kadar sinir bozucusunuz siz ya. Ara sokaklarda kabus oluyorlar böyle. <clears throat> Bu iş biraz uzun sürecek yalnız. 40 metre gibi bir şey kaldı herhalde. Evet.
Hey there!
Dayı sakin. Ya abi, yapımcının Allah cezasını versin. Yemin ediyorum Allah cezasını versin ya. Ulan hayvan gibi bir iş bulmuşum. Geldi içimden geçti ya. Daha güzelini buldum neyse. Ya arkadaş neden? Görmüyor musun sen? Arabanın geldiğini görmüyor musun yani? Niye atlıyorsun yola? Geri zekalı herifler. Ya hani tamam bir şey yapıyorsunuz eyvallah da tadında bırakın ya. Tamam arada olur. Hani bu gerçek hayatta da oluyor. Da her araba gören yola da atlamıyor yani. Bak gene. Hani şöyle bir şey var. Belki ben bu işi de görecektim. Ötekini bitirdikten sonra. Bir yerden 800 küsür, bir yerden 900 küsür. Müthiş para kazanacaktım. Ne oldu şimdi hocam? Emekler çöp. Sinyal kolunun atmaması da ayrı bir mevzu. Yalnız bir FPS düşüşü seziyorum.
Hello.
Da niye oldu şu an o? Bakalım bir.
Bak yine etrafımda dolanıyorlar ha. Bak. Yani dönüş yapmamı bekliyorlar gerçekten ya. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Hani oyunu oynadınız 1,5-2 saat artık neyse. Bir çıkın tekrar girin. Sapıtıyor çünkü. Yani sürekli bütün tuşlara basmak zorundayım. Aklınızda bulunsun hocam. Arda arda bu üçüncü videom. İlk videom zaten uzun sürdü. 30 dakika. Allah lan.
I think I'll take my chances walking next time.
Nereye çarpmış olabilirim acaba? Neyse. Sağlık olsun. İkinci videom 10-15 dakikalık bir videoydu. Belki daha fazla, bilmiyorum. Bakalım bu kaç dakika sürecek. İlgilenmiyorum şu anda. Hocam Allah'tan şoför var ya. Olmasa sıkıntı yani. Beni bir salın da ben bir gidem ya. Her yerden bir şey çıkıyor hocam. Her yerden.
I wonder when they'll finish building Sagrada Familia.
Ablam ne diyorsun?
Yes, it's been a work in progress for many years.
Oh, sounds interesting. Can you tell me more?
They're aiming to complete it on the 100th anniversary of Antoni Gaudi's death.
That's a long time. But I bet it will be worth it.
Sagrada Familia is a true masterpiece. It's going to be a sight once it's finished.
I know! I love everything about it. Oh, I can't wait to see it in all its glory.
Ya şöyle bir manita yapmamız falan yok mu oyunda? Yani hocam yanıyor mu sönüyor mu karar ver ya. Bak gene aynı. <laughs> En azından bekletmiyor. En azından beklemiyoruz. Ne kadar kaldı? 1660, 1650 civarı bir şey. <clears throat> Beyefendi ne yapıyorsunuz? Öyle bir dönüş mü var ya?
Ortalık galabalık hocam. O yüzden yavaş yavaş. Sakin sakin. Niye duruyor acaba benim önümdeki arkadaşlar? <laughs> Bir de taktırsaydım ya orada. Üzülürdüm. Yani ne yalan söyleyeyim, üzülürdüm. İş gitti diye. Başka hiçbir şeyden değil yani. Buraya kadar getirmişiz. Herhangi bir şey olmasın lütfen. 978. Birazcık daha para kazanırsak çok güzel olacak.
Thanks. Have a nice day.
Size de hanımefendi. Kalk git buradan. Çok iyi be. Vallahi çok iyi. Neredeyse 1000 doları kaptık. Şimdi böyle bir bakalım. Bak şurada bir iş var. Olur, yaparız. Bak benimle aynı yere dönüyor gene. Yani oyun resmen bazı araçları böyle takip ettiriyor size. Bak şimdi sola döner. Hayret. Gerçi yine aynı yere döndük.
Seni mi bekleyeceğim ya? Ne? Yapma. Oh. <laughs> Arabayla uçarken. <laughs> Güzeldi. Birazcık eskittik ama olsun. Sıkıntı yok. Böyle hoplaya zıplaya gidersen olacağı bu hocam. Neyse şu işi hızlıca yapalım da <laughs> gerisini bir şekilde hallederiz. Hadi da dön artık döneceksen. Bak. Ne oluyor lan? <laughs> Yol bozuk. Hocam yol bozuk.
I'm in a hurry. You'll get a big tip when we get to our destination quickly.
Ablam acelen olmasa şaşarım zaten.
Just don't kill us.
Ablamızı da yetiştirelim hızlıca. İyi bir bahşişi hak ettiğimi düşünüyorum. Lütfen. Aracın haline bak. Kötü oldu be. Çok iyi. Dön yürü git. Aynen öyle.
Sürtmemen gerekiyordu. Bir şey yok, bir şey yok. Hocam çalmaya gelmedik, bir şey yok. Sen nasıl sürtüyorsun oradan ya? Gerçekten çok saçma. Değmiyor gibi gözüküyordu çünkü. Yavaş. Evet, aracı birazcık ittirdik, kalktırdık ama bir şey olmaz. Evet. Hocam öncelikle kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz. Buraya kadar izleyip eşlik ettiyseniz teşekkür ederim. Sürçülisan etmişsem affola. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.